Alo? Olimpiyat Komitesi mi? Aysun Hanım? Ay sesi çok güzel ya. Cırıl mı acaba? <laughs> Merhabalar. Ben Cem Burhan Altıntop Onaran. Ha evet. Cem ismini kullanmıyorum ama. Onaran ismi de benim kızlık soyadım. Hayır efendim, anlaşılmayacak bir şey yok. Avrupa Yakası dergisinin genel müdürü benim ve olimpiyat meşalesini ben taşıyacağım. Evet, öyle bir şey olacak. Yalnız şeyi söyleyeceğim. Benim ismim C. Burhan Altıntop diye geçebilir mi? Çünkü bir karışıklık olsun istemiyorum. Olabilir. Peki bir soru daha soracağım. Acaba diyorum kimlik göstermek zorunlu mu? Çok sevindim. Gerçekten çok sevindim. Çünkü ben orada koşarken benim arka cebimden düşer diye korkuyorum. Ha tamam. Peki son bir soru. Olimpiyat eşortmanları ne zaman gelir? İçine bir küçük altın konulu mu?
Çocuklar benim adıma bir zarf gelmiş olması lazım. Sizinkilerin arasına karışmış olabilir mi acaba?
Ne zarfı canım?
Ya Olimpiyat Komitesi'nden bir mektup gelecekti.
Olimpiyat mı?
Ay, olimpiyat mı?
Ya 14 yaşındayken ben Türkiye'nin ilk gokartçısıydım da.
Aa, go-kart ha?
Kokart mı?
Ya bu hani ufak ralli arabaları var ya.
He.
Hani çok fazla hız yapmayan. O konuda ben Türkiye'nin ilk sporcusuydum. Bu yüzden olimpiyat meşalesini taşıyanlardan biri olmamı istiyorlardı da.
Ay ne güzel.
Ay çok çizil.
De işte hala resmi davet mektubu gelmedi, tuhaf.
Belki vazgeçmişlerdir. Bence adamları arama, hani ne oldu ne oldu filan diye adamları arama. Çünkü çok ısrar etmek ayıp olur. Yani meşaleyi taşımak için böyle popon düşüyor gibi bir hava olur. Bence doğru bir hava olmaz. Sporcu dediğin zeki olur, gururlu olur, vakur olur. Olur yani. Ay Aysuncuğum, eşortmanlar geldi. Çok cizili biliyor musun? Yalnız bir şey soracağım. Bu pantolonun boyu biraz uzun değil mi? Hangi formda 1.90 diye yazmışım? Hayır, öyle bir form doldurmadıydım ben ama. Ha? Bir ay önce Cem isminde doldurduğum formu diyorsun. Doğru doğru, 1.90 tabii ki. Ama insan yaşlandıkça gemikleri biraz daralıyorum. Ondan dolayı. Ha. Aysuncuğum bir şey daha soracağım ben acaba. Şimdi bu meşale çok sıcak olabilir mi? Fırın eldiveni takayım mı her ihtimale karşı? Ha, gerek yok diyorsun. Bir şey daha soracağım sana. Herhangi bir ücret veriliyor mu? Aa, <laughs> şaka yapıyorum.
Ne ki bu ya? Şuraya bak. Meşaleyi taşıyacak koşuculardan birinin adı C. Burhan Onaran Altıntop. Ya böyle bir adam olabilir mi ya?
Ay ne olduğu belli işte şekerim. Herkese meşale taşıyacağım diyormuş. Ben de bugün duydum.
Ya pislik herif ya. Mektuplarımı açıp yerime geçmiş.
Bence git hemen şu yanlışlığı düzelt, Burhan da rezil olsun.
Onun rezil olma eşiği çok yüksek Fatoş. Bu ona vız gelir ya. Ama dur bak ben ne yapacağım ona biliyor musun? Yarın buraya geleceğim. Dolandırıcısın lan sen diyeceğim ona. Tabii tabii. Herkesin kameraların önünde böyle rezil edeceğim onu. Ki bir şeye benzesin yani.
O zaman öyle yap şekerim.
Ben yarın koşudan 15 dakika önce buraya kimliğimle geleyim de onu bir şöyle bir Çinlilere dövdüreyim de aklı başına gelsin. Anlasın Hanya'yı Konya'yı o. Ne oldu Burhan Bey?
Hiç. Ay sen burada mıydın ya?
Ha? Olimpiyat koşusu buradan geçecek ya.
He.
Hani bekleyeyim, koşuyu izler akşam öyle giderim dedim eve.
Koşu mu? Ay hiç ilgilendiğim bir konu değil ya koşu. Ben sporla ilgilenmiyorum. Benim ilgi alanım sanat.
Aa, nereye böyle erken erken Burhan Bey? Ne güzel oturuyorduk. Karpuz keserdik.
<laughs> İlahi ya. <laughs> Taşladım ya. Neyse ben yavaş yavaş gideyim çünkü benim işim var. <laughs>
Ne işiniz var?
Benim?
He.
Ha, kek yapacaktım da ben. Akşam misafirler gelecek, limonlu.
Aa, olimpiyat koşusunu seyretmeyecek misiniz?
Yok, ben ilgilenmiyorum gerçekten. Neyse, ben yavaş yavaş gideyim o zaman.
Ya biliyor musunuz Burhan Bey, bu akşam meşaleyi taşıyacaklardan biri de ben olacaktım. Ya form gönderdiler, aradılar. Ya formları doldurdum, geri gönderdim. Ondan sonra hiç ne bir kostüm, ne bir davet mektubu, hiçbir şey yok. Artık ne aradılar ne sordular, nasıl bir organizasyonsa yani.
Aman işte yani Çinliler. Her işleri bir dandik yani. Bunlar oyuncak yapıyorlarmış. Çocuklar hemencecik orada zehirleniyorlarmış. O kadar dandik yani. Neyse hadi görüşürüz. Keyfinize bakın.
Görüşeceğiz Burhan, görüşeceğiz. Sen hiç merak etme.
Ay! Sonra bana bak. Bu Sacit'in donunda böyle cengelli iğneyle her sabah taktığı bir tane nazar boncuğu vardı. <laughs> Ay saçmalama kız. Ay, değil mi, değil mi? Bir de bunun en büyük korkusu böyle acil bir muayene falan olsa doktor bakacak da onu görecek diye ödü kopuyor. Kız, başka?
Sayın seyirciler, olimpiyat meşalesinin İstanbul yolculuğu Nişantaşı'ndan da geçiyor. Buna saatler kala Çinli görevliler yerlerini almış durumdalar. Biliyorsunuz Çin ve Tibet arasındaki gerginlikten dolayı bir protesto gösterisi ihtimaline karşı Çin hükümeti olimpiyat meşalesinin geçtiği bütün ülkelerde geniş güvenlik önlemleri alıyor. Olimpiyat meşalesinin yolculuğu başladı. Şu anda Mecidiyeköy'de elden ele ilerleyen meşale Harbiye ve Nişantaşı'ndan geçip Taksim'e gidecek.
İfot, ben şimdi çıkıyorum. Yarım saat sonra televizyona çıkacağım ha. Tamam.
İyi şanslar Burhancığım, biz de televizyondan seyredeceğiz. Misafir falan var diye inşallah kaçırmayız.
Neyse canım ama izleyin televizyonda ha, tamam mı?
Bir dakika Burhan Bey, eldiven?
Ha, meşale sıcak olabilir diye eldiven taktım. Ateş oluyor yanında. Hadi.
Bence siz onu Cem'e verin.
Ne? Ne dedin sen ya? Ne demek şimdi o? Kız?
İşte koşunun hani anısına hediye olarak onu Cem'e verin diye.
Asıyorum. Senin dilinin altında tek dişi kalmış bir bakla var bence.
Yok bir şey Burhan Bey.
Cem Devesi onun yerine meşaleyi taşıyacağım diye acaba bana orada suçüstü mü yapacak?
Hak etmediniz mi ya?
Anam, biliyordum ama yani. Ama o meşale benim hakkımdı, benim hakkımdı. O dergideki en yetkili merci, müdür benim ama.
Cem öyle düşünmüyor Burhan Bey.
Ama yani son anda durup dururken böyle bir rezillik mi çıkartacak acaba sen biliyorsun kızım? Acaba meşaleyi falan mı son anda elimden kapacak kızım olmaz ki değil mi? Benim reklam anlaşmam var.
Reklam anlaşması mı?
Of, gerildim ya. Cem devesi, pislik. Her şey kendisi istiyor ya. Her şey kendisine istiyor. Taş gibi kızı kaptın artık. Meşaleyi de bize bırakıyor.
Burhan Bey siz geç kalmıyor musunuz? Hadi çıkın ya.
He, doğru. Ay ne yapacakmış acaba? Son anda bir skandal falan mı yaratacağım? Kızım senin kulağına gelmiştir.
Ay bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Ama söyle bir sen biliyorsundur.
Bilmiyorum, hadi çıkın gidin siz ya.
Of, puf, acayip tırsıyorum ha. Şu anda titriyorum. Vallahi heyecanlıyım. Ne yapacağım biliyorum. Of!
Taş gibi, taş gibi, taş gibi.
Daha çok bekleyecek miyiz Aysuncuğum?
Sizden önce daha 20 kişi var. Birer buçuk dakikadan yarım saat demek.
He.
Elden ele verilerek meşale yaklaşıyor şu anda Cem Bey.
Acaba meşaleyi alıp şimdi koşmaya başlasam? Çünkü akşama çok önemli bir işim var benim ya.
Olur mu öyle şey Cem Bey? İlahi.
Ama bana Cem deyip durmayın. Ben Cem ismini kullanmıyorum. Ben Burhan ismini kullanıyorum. Böyle ufak...
Evet sayın seyirciler, olimpiyat meşalesi 15 dakika sonra birazdan tam buradan Nişantaşı'ndan geçecek. Basın mensubu arkadaşlar toplanmaya başladılar bile. Olimpiyat neşesi ve heyecanı devam ederken ben sözü Harbiye'deki arkadaşıma bırakıyorum.
Niye geldin?
Olimpiyat meşalesini taşımaya.
Pislik.
Senden hala pislik var mı Burhan? Ha? Var mı senden hala pislik?
Olimpiyat komitesinde görevli arkadaş siz misiniz?
Benim, buyurun.
Hani birazdan meşaleyi taşıyacak isim var ya, Cem Onaran, eski gokartçı.
Evet.
O benim.
Sizsiniz.
Hı hı.
Ama burada Cem Burhan Onaran Altıntop yazıyor. O da bu beyefendi.
Yok, değil işte.
Abi bu bana bir komplo. Şu anda bir komploya kurban gidiyorum ha şu anda. Vallahi ha.
Bir dakika sakin olalım. Ne oluyor anlamadım.
Ben hemen izah edeyim size. Buyurun. Bu benim kimliğim. Bu da benim gokart lisansım. Gördüğünüz gibi şu an meşaleyi taşıması gereken kişi Cem Onaran, o benim.
Mehmet, problem var. Ne kadar sürer meşalenin gelmesi? 10 dakika mı? İki kişi meşaleyi taşıma konusunda tartışıyor.
Cem bunu bana yapma ne olur. Reklam anlaşmam var benim lütfen ama. Ayrıca derginin genel müdürü benim.
Listede Cem Onaran yazıyor. Burhan ve Altıntop sonradan eklenmiş. Tamam. Burhan Bey, sizin kimliğinizi görmem lazım.
Ay.
Kıvırma Burhan. Çıkar, çıkar eşofmanları, bak 10 dakikan varmış. Hadi ver.
Cemciğim ne olur yapma. Bak benim atletizm çocukluk hayalim. Atletizm aşkına ne olur meşaleyi ben taşıyayım ya.
Burhan sen var ya. Çıkar lan eşofmanı. Çıkar, daha donla kalacaksın. Kameralara rezil olacaksın. Ver onu buraya.
Cemciğim ne olur yapma ya.
Alo.
Cem aşkım, sana geldim. Kapıyı çalıyorum çalıyorum açmıyorsun. Konuşmuştuk ya makarna yapacaktık. Alışveriş falan da yaptım. 15 dakikadır da kapıyı çalıyorum açmıyorsun. Bir de özledim seni.
Ben de. <laughs>
Meşale nerede kaldı ya? Cem Bey şu anda telefonda meşgul. Ben acaba meşaleyi alıp taşısam mı ha Hacı Osman?
Burhan Bey, siz arkaya geçip soyunun isterseniz. Çok az zaman kaldı.
Emrut.
Melek, dur sen bir yere kıpırdama. Ben hemen geliyorum, tamam mı? Burhan.
Soyunmuyorum lan.
Tamam, soyunma, sen koşuyorsun.
Ne?
Affedersiniz.
Cem Bey, hadi lütfen 7 dakika var.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Ya benim dizim sakat, belim sakat. O yüzden meşale hakkımı arkadaşa devredebilir miyim?
Nasıl yani?
Beni kastediği.
Ya şimdi bizim dergimizin spora yaptığı katkılardan dolayı böyle bir davet almıştım ben ama dergimizin genel müdürü Burhan.
Evet ben demiştim ya sana.
Yani o yüzden ben sakatlık dolayısıyla çekiliyorum. Benim yerime Burhan koşsun. Olur mu?
Olur olur. Niye olmasın kız? Olur olur.
Bir dakika, olur herhalde.
Ha bir bak ya.
Aynı adam koşacakmış. Cem Onaran sakatmış. Hakkını devredebilir mi? Biliyorum. Vakit yok ki, kim koşacak zaten? Okey. Tamam Burhan Bey, o zaman siz koşun.
Anam yaşasın. Bak şimdi otomatik neşe geldi. Can dostum, aziz dostum. Sporun ve sporcunun ana dostu. Kalıp yarışmayı izlemek ister misin?
Yok Burhan, benim evde yapacak daha iyi işlerim var. Hadi kolay gelsin.
Alo Frans.
Geliyor Burhan Bey. Meşaleyi yüksekte tutun. Yüzünüz medyaya dönük olsun. Çinli arkadaşlar da sizinle koşup yönlendirecekler. Çok hızlı koşmayın, görüntü alınabilsin.
Tamam bebeğim, tamam bebeğim, tamam ready.
Evet, meşale şu anda atletizm dalında ödüllü sporcumuzun elinde buraya geliyor ve sıradaki koşucuya teslim edilecek.
Anam sıcakta değilmiş ya. Dondurmam kaymak. Dondurmam. Lan ne diyorsun oğlum? Oğlum bırakın. Ya yapmayın. Acıkmam bırakın. Ben Cem'in yerine geldim. Dondurmam kaymak. Burada bak. Dondurmam kaymak. Dondurma katkısız dondurmam kaymak. Parlez-vous français? Je le suis avec moi. Dondurmam kaymak.
Ne manyaklar var ya.
Meşale koşusunda Tibet bayrağı açan şahsın kimliğini, Tibetli olup olmadığını biraz sonra yetkililerden öğreneceğiz. İnşallah bu olay Türkiye ve Çin arasında diplomatik bir krize neden olmaz sayın seyirciler. Şu anda ciddi bir arbede yaşanıyor ve sizleri olay netleşene kadar eski olimpiyatlardan unutulmaz görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.